Herkese merhabalar. Bu dersimizde totoloji ve çelişki konusunu anlatacağım. Bize verilen bir bileşik önermenin totoloji mi yoksa çelişkili, çelişki mi olduğunu nasıl anlayacağız? Bu dersimizde öğreneceğiz. Sonucu daima bir olan bileşik önermelere totoloji denir. Yani bileşik önermenin sonucu her zaman bir ise bu totolojidir. Sonucu daima sıfır olan bileşik önermelere, buna da çelişki denir. Yani sonucu bir ise totolojidir. Sonucu sıfır olan bileşik önermelerde çelişkidir. Şimdi burada verilen e, bileşik önermelerin totoloji mi yoksa çelişki mi olduğunu bakalım. sıfır veya bir veya bir. Şimdi burada şuraya bakalım. sıfır veya bir her zaman bire eşitti. Burası bir veya bir. Bu da birdir. Yani bunun bu bir totolojidir. Bu bileşik önerme totolojidir. Şimdi diğer örneğimiz, şurayı bir ve sıfırın değili birdi. Şu şekilde yazdık. V bağlacımız sıfır veya sıfırın değili bir. Şöyle yazdık. Bunun da değili. Şimdi bakalım bir ve bir bire eşitti. sıfır veya bir, bir her zaman olduğu zaman veya bağlacında sonucumuz bir oluyordu. Şimdi bakalım bir ve birin değilini alacağız. bir ve bir her zaman bire eşitti. birin değili de şöyle yazalım. birin değili bu da sıfıra eşittir. Bu bir e, nedir? Çelişkidir. Çünkü bu bileşik önermenin sonucu sıfıra eşit oldu. Şimdi diğer örneğimize bakıyoruz. P ise P. Şimdi P bir olsa bu da bir olur. Sonucumuz bir olur. sıfıra sıfır olsa sonucumuz ise bağlacında sadece bir ile sıfırı ne yapıyorduk? yüz yapıyorduk. Geri hepsi bire eşittir. Bu yine bir olur. Yani P ise P her zaman bire eşitti. Bu da totolojidir. P ancak ve ancak P üssü. Bunun dengini, denkliğini bulalım. P'ye sıfır dersek P üssü bir olur. Bunun sonucu ancak ve ancak da her ikisi de aynı olduğu durumda sonuç birdi. Farklı olduğu durumda sıfırdı. O halde sıfır olur. bir ise sıfır. Bunda yine sıfır olur. Bu da her zaman sıfıra eşit olduğu için bu da bir çelişkidir.
P veya P'nin değili neye eşit oluyordu? bir veya sıfır ya da sıfır veya bir her zaman veya bağlacında bir tane bile bir olduğunda sonucumuz her zaman birdi. Bu bir her zaman burası totolojidir. P veya P üssü her zaman totolojidir. P ve P üssü. P'miz bir ise burası sıfır olur. bir ve sıfır sıfıra eşitti. Burası sıfır ise burası bir olur. sıfır ve bir bu da sıfır eşit olur. V bağlacında da bir tane sıfır olduğunda her zaman sonuç sıfır oluyordu. Bu da P ve P üssü de her zaman çelişkidir diyebiliriz. Örneğimize bakalım. P eşittir bir, Q bir, R sıfır denklikleri verilmiş. Olmak üzere aşağıdaki bileşik önermeler totoloji midir yoksa çelişki midir? Hemen bakıyoruz. Burada P'miz bir verilmiş. P'nin değili o halde sıfır olur. sıfır ve R'miz sıfır. Veya bağlacımız Q'nun değili, Q'muz birde değili sıfır olur. sıfır veya P'miz bir. Burada sıfır ve sıfır burası sıfıra eşitti. Veya bağlacında bir tane bile bir olduğunda sonucumuz birdi. Şimdi burası sıfır veya bire eşit oldu. Veya bağlacında bir olduğunda sonucumuz her zaman bir eşitti. Sonucumuz bir olur. Sonuç bir olduğunda ne oluyordu? Buna totolojidir diyorduk. Bunun sonucu bir totolojidir. Şimdi diğer örneğimize bakalım. Burada da P, P'nin değilinin değili P'ye eşittir. Yani bir. Veya Q'nun değili. Q'muz bir'de değili sıfır olur. Şöyle kapattık parantezi. V bağlacımız var. R, R'miz sıfıra denkti. Şöyle yazdık. bir veya sıfır veya bağlacında bile bir tane bile bir olduğunda sonucumuz bire eşitti. bir ve sıfır. V bağlacında da bir tane bile sıfır olduğunda sonucumuz her zaman sıfır oluyordu. Bu bileşik önermedir nedir? Çelişkidir. Sonucu bir olduğunda totoloji, sonucumuz sıfır olduğunda çelişkidir diyoruz. Diğer örneğimiz bir ve P'nin değili ve sıfır ve P önermesinin en sade haline bulalım. Evet, şimdi bakalım. bir ve P'nin değili.
Şöyle denktir yazıyoruz. Şimdi şöyle yazalım. bir veya P'nin değili denktir. bire bir ise sonucumuz V bağlacında bir oluyordu. bire sıfır ise sonucumuz ne oluyor? V bağlacında sıfır oluyordu. Yani her zaman sonuç neye eşit oluyor? P'nin değiline eşit oluyor. Buradaki sonuç P'nin değilidir. Buraya P'nin değili yazdık. V bağlacımız var. sıfır ve P de her zaman burası da sıfır olduğu için, V bağlacı olduğu için sıfıra eşitti. P'nin değili ve sıfır oldu. V bağlacında bir tane bile sıfır olduğunda sonucumuz sıfıra eşit oluyordu. Ee, eğer totoloji mi çelişki midir diye sorulsaydı buna da bir çelişkidir diyebiliriz. Burada da bir önerme verilmiş. Bileşik önerme. Bu önermenin en sade halini bulalım. Hemen şöyle denklik işaretimizi yazdık. P veya Q ve P değil ve Q'nun değili. Şimdi bunu aynen yazalım. P veya Q. Şimdi burada ne yapacağız? De Morgan kuralını uygulayalım. P'nin değilinin değili P'ye eşitti. V bağlacı veya'ya eşit oluyordu. Q'nun değili. Bu şekilde De Morgan'ı burada uyguladık. Şimdi buraya bakalım. Burada ne görüyoruz? P veya bağlacı var ikisinde de. O zaman bu P veya bağlacına bunu alabiliriz. Bu bileşik önermeyi. P veya dedik. Burada Q'muz kaldı. Aradaki işaretimiz V. Burada da Q'nun değili kaldı. Bunları yazdık. Devam ediyoruz. Denktir. Şimdi buraya bakalım. Burası sıfır ve bir ise sonuç sıfır olur. sıfır ve bir ise sonuç yine sıfır olur. V bağlacında bir tane bile sıfır olduğunda sonucumuz her zaman sıfırdı. P veya sıfıra eşit oldu. Bu da denktir. P veya sıfırdı. P'miz bir ise ya da sıfır ise deneyelim. bir veya sıfır birdi. sıfır veya sıfır sıfırdı. Gördüğünüz gibi buradaki sonuç her zaman neye eşit oldu? P'ye eşit oldu. Bunun en sade şekli de P'dir. Aşağıdakilerden hangisi veya hangileri totolojidir? Hemen bakalım. Hangisi veya hangileri totolojidir? Yani bileşik önermenin sonucu bir olanı soruyor bize.
Buraya bakalım. P'nin değili veya bir veya P'nin değili veya sıfır. Şimdi burada da ortak olanlar şöyle P'nin değili veya parantezine buraya alabiliriz. P'nin değili veya burada bir kaldı. Aradaki işareti yazıyoruz. Burada da sıfırımız var. Denktir. Şimdi şurası veya bağlacıyla bağlandığı için sonuç her zaman bir olur. P'nin değili veya bir oldu. Veya bağlacında bir olduğu zaman sonucumuz her zaman bir oluyordu. O halde bu bir totolojidir. Diğer örneğimize bakalım. Q'nun değili veya P'nin değili ve Q'nun değili ve Q. Şimdi e, burada buraya aynen kalır ama buradan bir şeyler bulabiliriz. V bağlacında biri bir, biri sıfır olur ya da sıfıra bir olur. Burası her zaman V bağlacı olduğu için sıfır eşittir. Burada da yine V bağlacımız var. Burası ne olursa olsun Q'nun değili veya P'nin değili ve sıfır olduğu için burası da daima sıfıra eşit olur. Bu bir te, e, çelişkidir. Bize totolojiyi sormuştu. Birincisi totoloji işaretledik. İkincisi değil. Üçüncüye bakalım. P ya da P ise Q ya da Q'nun değili neye eşittir? Şimdi şurada P ya da P. Ee, şöyle yapalım. Şurada çözelim. Denktir. Burası bir ya da bir ise sonucumuz ya da da ikisi aynı olduğunda sonuç her zaman sıfır oluyordu. sıfıra sıfır ise yine sıfır olur. Burası her zaman sıfır eşittir. sıfır ise şimdi şurada da e, burada da e, yine sıfır ya da bir, bir ya da sıfır, o zaman buranın sonucu da bire eşit olur. sıfır ise bir. sıfır ise bir neye denkti? Sadece bir ise sıfır. Onu yüz yapıyorduk. Geri hepsi bire eşitti. O halde burası da birdir. Bu da bir totolojidir. Buraya da işaretimizi koyduk. Ve sonuncu e, şıkka bakıyoruz. Dördüncü şık. P ancak ve ancak P ancak ve ancak sıfır. Burada da P ancak ve ancak P neye eşit olurdu? İkisi aynı olduğunda ancak ve ancak da sonucumuz her zaman bire eşitti. Burası bir olur. Şunu da şöyle yazabiliriz. bir ancak ve ancak sıfır. Her ikisi de aynı olduğunda sonucumuz birdi. Farklı olduğunda sonucumuz sıfırdı. O zaman bir ancak ve ancak sıfır da sıfıra eşitti. Bu da bir çelişkidir. Bize totoloji olanı sorduğu için bunu da işaretlemiyoruz. bir ve üç totolojidir diyoruz.
Bugünkü dersimizde totoloji ve çelişki konusunu öğrendik. Bir dahaki dersimizde görüşene kadar hepinize iyi çalışmalar.